Salgının başladığı günlerde kapatılma kararı alınan işletmeler sadece yaz döneminde belli bir süre ve saatlerde açılabilirken salgında ikinci dalganın yaşanmasının ardından da yeniden kapandı. Bazı işletmeler bu süreçte eve serviste ayakta kalmaya çalışsa da birçok restoranda eve servis hizmeti verilemediği için büyük ciro kayıpları yaşandı. Bu zor süreçte restoranlar ve çalışanları neler yaşıyor? Yeniden açılması için neler düşünüyor? Tüm bunları Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Sayın Ramazan Bingöl'le konuşacağız. Sayın Bingöl merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, elbette binlerce, milyonlarca çalışanı ilgilendiren bir mesele. Ee, biz de açılalım ama bizim de bazı şartlarımız var. O şartlara uymak kaydıyla diyorsunuz. Oradan başlayalım mı Sayın Bingöl? Şu anda tabii sektörde durum nedir? Oldukça zor bir süreçten geçildiğini biliyoruz. Bize biraz o tabloyu paylaşır mısınız? Ardından da hangi öneriler var restoranların yeniden açılması için?
Gülden Hanım, biliyorsunuz biz bir seneden beri ortalama iki üç ay, üç dört ay hariç çalışamadık. Bu bizim için çok ciddi bir e, yıkım oldu. Tabii ki e, devletimizin verdiği her karara uymak e, zorundayız ve uyacağız. Ama e, artık e, şuradan şunu söylemem lazım. Artık sektörün dayanacak gücü kalmadı. E, niye? Çünkü herkesin kredisi, çek ödemesi, kirası, evinin kirası bu ve bildiğimiz klasik ödemelerimiz var. E, bundan dolayı e, artık e, işletmelerimizi bir an önce açmamız lazım. Ama nasıl açacağız? Bu konuda da biz e, hemen e, şey açalım demiyoruz. Bununla ilgili bilim kuruluna ve ilgililere önerilerimiz var. E, nedir bunlar? Şimdi biz dün Türk Standartı Enstitüsü ile T S ile bir protokol imzaladık. Yani TÜRES ve T S artık güvenli restoran belgesi veriyoruz. Bu güvenli restoran belgesi Dünya Sağlık Örgütü, bizim Sağlık Bakanlığımız ve ilgili tüm herkesin <clears throat> standartlarına uyacak bir belge. Bu belgeyi alan restoran açsın. Ve hatta daha da e, öteye gidiyoruz. Ben buradan sesleniyorum. Ya bilim kurulu gelsin ya da biz gidelim, konuşalım. Siz e, metrolarda, otellerde, oteldeki restoranlarda, işte uçaklarda bu ve bu çok şeyi görüyorsunuz. Hiçbirinde bir sorun yok. H E S koduyla her yere giriliyor. Yani bir tek restoranlarda mı girilemiyor bu? Ya mesela işte size bir örnek vereyim. Esenler Belediyesi, Sayın Belediye Başkanı Sayın Tevfik Göksu ne yapıyor? E, meydanlara H E S koduyla milleti alıyor. on beş Temmuz Millet Bahçesi'ne H E S koduyla vatandaşı alıyor ve doğru bir uygulama. E, restoran, lokantalar ve çalışanlar da H E S koduyla artık e, bir an önce açılmamız lazım. E, sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz gerçekten.
Yani H E S koduyla restoranlara giriş yapılsın, yine en katı önlemler alınsın, eğer uymayan varsa kapatılsın. Yani siz diyorsunuz ki aslında sektör temsilcisi olarak biz alınan tüm önlemleri e, uygulayacağız, bunu gerçekleştireceğiz ama uygulamayan olursa yine kapatılsın ama uygulayacak olanları da bir an önce açılması gerekiyor. Kaç milyon insan etkileniyor Sayın Bingöl? Bir bahseder misiniz bize o tablodan?
Şimdi iki yüz bine yakın restoran ve kafe var Türkiye'de, irili ufaklı, ya küçük esnaf lokantası, işte büyük restoran.
Evet.
<clears throat> Bunlarda iki milyon çalışan var. Yalnız iki milyon çalışan olarak deyip geçmeyelim. Bu iki milyon, bizim bu restoran ve kafelere mal ve hizmet üreten de milyonlarca insan var. Yani Anadolu'da birçok yerde, ben bu örneği çok veriyorum ama böyle. Hiç insanların aklına gelmiyor. E, yüz binlerce sadece restoran ve lokanta, restoranlara masa örtüsü yıkayan firmalar var. Onlar durdu. Sadece cam silen insanlar var restoranlara. Onlar durdu. Kaymak üreten, biber üreten, iş elbisesi üreten, masa, sandalye. Yani biz bin küsür çeşit, bin iki yüz çeşide yakın sektörü hareketlendiriyoruz. Baharatçısından tutun aklınıza gelen birçok şey. Dolayısıyla bunlar da şu anda duydu ve durdu ve ortalama biz beş milyon, en az beş milyon kişiyi ilgilendiren bir karar bu. Ailelerini saymıyorum henüz.
Evet. Ki e, yani aileler de elbette katıldığı zaman çok büyük bir orandan söz ediyoruz ki katmamak mümkün değil.
Yani buyurun. E, tabii.
E, şimdi az önce dediniz ki güvenli restoran belgesinden söz ettiniz.
Evet.
E, bu neyi içerecek Sayın Bingöl? Biraz detay verebilir misiniz bize?
Ya bu T S biliyorsunuz artık Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından biri.
Hı hı.
T S başka e, T, Türk Standartları Enstitüsü ile beraber TÜRES olarak restoranların Covid ile ilgili alınması gereken dünya standartlarındaki tedbirleri uygulatacağız. Yani bunun içinde hijyeni, sanitasyonu, e, Covid kuralları ile ilgili diğer alınması gerekenleri, sosyal mesafe dahil, bunları uyar restoranlar e, açılsın. Aslında hepsi açılsın tabii ki. Ama bir denetleme mekanizması kuralım. Bu TÜRES olarak da bu işin içinde olmak istiyoruz. Bilim kurulu olsun, bakanlık olsun, Sağlık Bakanlığı olsun, T S olsun. Ve biz gidelim bu restoranları hakikaten kurallara uy- uymayanları cezalandıralım, gerekirse kapatalım. Ama e, şöyle bir şey var artık. Ya bilim kurulu sadece bana bir belge göstersin, bana bir kanıt göstersin bilim kurulundaki e, Hocalarımız sadece bu Covid sadece ve sadece restoranlardan e, bulaşıyor, yayılıyor diye biz de eyvallah diyelim. Yani hiçbir yerden bulaşmıyor, hiçbir yerden yayılmıyor. Sadece restoranlardan mı yayılıyor? Bir kuruldaki üye e, hocalarımıza buradan söylüyorum. E çünkü siz de düşünün. Biz diyoruz ki H E S koduyla girsin, yüzde elli kapasite azalsın. Yani yüz kişi restoran, elli kişi. Ekranda görüldüğü gibi e, şey yapalım. Ara, masalara plexi koyalım.
Mesafeyi sağlayalım. Sosyal mesafe anlamında, evet.
Bu ve bu, evet ve bu denetlemenin içinde TÜRES de olsun. Sektör temsilcisi olarak ve biz buna hazırız. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ee, insanı en çok yoran ve en çok zorlayan şey belirsizliktir biliyorsunuz. Şu anda belirsiz bir dönem yaşıyoruz. Yani ne zaman açılacak, açılacak mı, açılacaksa nasıl açılacak? Bu ve bunun gibi kafamızda yüzlerce deli sorular var.
E şimdi tüm bu önerilerle beraber mutlaka işte yetkililerle de bir şekilde iletişime geçme imkanınız olmuştur.
Ee,
Yani açılacağına dair şimdi esnetilmesine ilişkin gelen bazı haberler var.
şöyle
İşte on beş Şubat olarak e, sarf edilen bazı tarihler var. Bu noktada e, acaba restoranlarda bu süreçte bu takvimin içinde olacaklar mı? Kulağınıza gelen mutlaka bazı şeyler var ya da yürüttüğünüz e, değerlendirmeler bazında.
var.
Biz şimdi görüyoruz da duyuyoruz da.
Ee, görüşüyoruz.
Buyurun.
Devletimizin birçok yetkilisiyle görüşüyoruz sektör temsilcisi olarak. E, fakat henüz net bir şey yok. Şimdi benim e, hissettiğim, algıladığım bir tarih var ama şimdi onu buradan açıklarsam çünkü no, e, şey olabilir, bir kargaşa olabilir. Çünkü geçenlerde bir hani derler ya mecazi anlamda bir deli bir kuyuya taş attı, kırk akıllı çıkaramadı diye. Bir gazetede bir gazeteci e, bir gazeteci arkadaşımız on beş Şubat'ta açılacak diye bir e, haber yaptı biliyorsunuz.
Evet. Ki ondan sonra da on beş Şubat tarihi sarf söylenmeye başladı.
Dolayısıyla Ocak'ta şimdi ve abartmıyorum, mübalağa etmiyorum. Neredeyse Türkiye'de ne kadar restoran, lokanta varsa derneğimizi aradı ve e, derneğimizin telefonları kilitlendi. Benim de telefonum kilitlendi. Artık ne yapacağımı şaşırdım. Herkes on beş Ocak'ta açılacak mı? Ya kim dedi, nasıl dedi? Ve en sonunda ben bir kamuoyuna duyuru yaptım. Hayır, on beş Ocak'ta açılmayacak dedim. Kimse bunu beklemesin. Ancak öyle durdurabildim. Şimdi benim buradan bir tarih vermem ki tahmin ediyorum bir tarihi, e, aldığım izlenimler öyle. E, bu sefer de o tarihte olmazsa e, biz sıkıntıya gireriz ama o bende kalsın.
Peki.
Ama inşallah yakın bir tarihte e, bir şeyler olacak. Bunu siz ilk defa sizin kanalınızda duyurayım.
Ha.
Yakın tarihte bir şeyler olacak.
Tamam, şöyle ama şöyle söyleyelim, en azından net bir tarih vermeyelim ama e, yani on beş Şubat da demeyelim, on beş Şubat'tan sonrasını işaret eden bir tarih mi diye soralım.
Yok. Yani Ben o müjdeli haberi yakında vereceğiz inşallah.
Peki, belki daha da yakın bir tarih.
E, yani ilk defa sizin kanalınızdan söylüyorum ben bunu.
Tamam, tamam.
E, o tarihi e, yakında açıklayacağız. E, ümit var olalım.
Peki, e, çok teşekkür ediyoruz Sayın Ramazan Bingöl, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.
Saygılar.
Çok teşekkürler.
Hayırlı programlar.